Barış Pehlivan, kim bu baba? Bu organizasyon sadece maddi menfaat sağlamak için yapılmış değildir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi sürekli rant dağıtabilecek bir makamın elde tutulmasının sağlanmasına yönelik bir organizasyondur. Bu organizasyonu kamu kaynaklarından seçim masraflarının karşılandığı bir kaynak yaratma ve seçimlerde başarılı olmayı amaç edinmiş bir organizasyon olarak görmek gerekmektedir. Bir resmi rapordan alıntılıyorum bu satırları. Her şey ne kadar da benzer diyorum. Zira şu cümle kaç gündür aklımda asılı duruyor. Erdoğan'ın danışmanı Maksut Serim'in oğlu Dışişleri Bakan Yardımcısı yapıldı. Evet, yıllarca Başbakanlık örtülü ödeneğini yöneten Baba Serim'in İ B B döneminden beri Erdoğan'ın güvendiği isim olduğu hatırlatılıyor. Oğlun yükselişinde babanın rolü dile getiriliyor ama sanki bir şeyler eksik söyleniyor. Gazetemiz Cumhuriyet'in asırlık arşivine giriyorum. İlhan Taşçı'nın özel haberlerini okuyorum. Tarih dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz. Eski İstanbul Valisi Erol Çakır Başbakanlık makamına çok gizli damgalı bir yazı gönderdi. Yazıda Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığındaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait paraların nasıl kullanıldığı anlatılıyordu. Bir havuz hesap vardı. O hesapta iki bin bir rakamlarıyla üç yüz trilyon lira bulunuyordu. Ayrıca o hesabı kullanan devasa bir çete mevcuttu. Mülkiye müfettişlerinin raporuna göre işte o çetenin suçu şuydu. Hayali şirketlere naylon ve sahte faturalarla ödemeler yaptı. Yapılan bu ödemeler sonucu toplanan paraları kendilerince bilinen kişilerin elinde toplayarak özel amaçlar doğrultusunda kullandı. Devlet parasını yani belediye parasını nitelikli yollar kullanarak belirtilen amaçlara yönlendirdi ve zimmete geçirdi. Resmi raporlara göre para sadece Erdoğan'a ve yakınlarına akmıyordu. Yeni Şafak, Akit ve Kanal yedi de devamlı destekleniyor, yandaş medyanın ilk filizleri yeşeriyordu. Peki o havuz hesabının açıldığı, İ B B'nin paralarının aktığı ve şüpheli para trafiklerinin gerçekleştiği Vakıfbank Valide Sultan Şubesi'nin müdürü kimdi? Maksut Serim. Örgütlü kötülük. Maksut Serim, Recep Tayyip Erdoğan'ın sır kutusuydu. Mal varlığını en iyi bilen isimlerdendi. İtirazlara rağmen Vakıfbank'ın genel müdür yardımcılığına kadar yükseldi. Gün geldi bir ihbar ortaya çıktı. Serim'in Kazakistan Al-Farabi Devlet Üniversitesi'nden almış olduğu üniversite diploması üzerinde şaibe vardı. Ayrıca YÖK'ten alınan diploma denklik belgesinin sahte olduğu ileri sürülüyordu.
Dava açıldı açılmasına ama yanlış mahkeme ve yanlış hüküm gibi garipliklerle dolu bir yargılama süreci gerçekleşti. Sonunda Serim özel belgede sahtecilik suçundan cezalandırıldı. Lakin Rahşan affı imdadına yetişince Serim hapse girmekten kurtuldu. Vakıfbank'ta sahtecilik işlemini görmezden gelince emekli oldu. Erdoğan kendisini başbakanlık koltuğuna taşıyanları hiç unutmadı. Vefasını yeni çıktığı yolda gösterdi. Haliyle A K P iktidara gelince Maksut Serim bilinmeyen para trafiğinin döndüğü örtülü ödeneğin başına oturdu. Erdoğan Cumhurbaşkanı olunca da başdanışmanı oldu. Ve ne tesadüf ki Vakıfbank'ta şaibelerle anılan isim Halkbank'ın yönetim kuruluna girdi. İ B B, çete, seçim parası, yandaş medya, sahte diploma, af ve para. Yıllar öncesinin öyküsündeki her kelime ne kadar da tanıdık. Güneş bugün batmadı, karanlık yeni doğmadı. Siyah, beyazdan hep daha örgütlüydü. Barış Pehlivan.